Zenginlik kimine göre para, kimine göre mevki, kimine göre şan şöhret, kimine göre sadece sağlık. Değişir kişiye ve duruma göre anlık. Kim neyi kaybettiyse kaybedilendir zenginlik. En büyük zenginlik dost biriktirmiş bir gönül kumbarasıdır. Öyle bir kumbara ki içindeki dostların değeri, ölçüsü farklı, terazisi bol sıfırlıdır. Kırılmaz, harcanmaz, bozdurulmaz, bozdurulamaz, yok olmaz, kaybolmaz. Kumbaranın en dibindeki dahi bir gün en üste çıkar. Değerini biçmek için sarraf olmak gerekiyorsa eğer, bu işi en iyi yürek yapar. Gözler şahit kalır, gizli, karanlık kuytulara saklı dostluklara. Gözler hayran kalır, yıllar geçmiş olmasına rağmen değişmemiş ruhlara. Gözler şahitlik kürsüsünde yeminlere gerek duymadan tanık olur ve şahitliğe mühür basar yürekteki sevgiye. Zenginlik görülmeyen ama biriktirilen bir şeydir. Kime göre, neye göre şekil alır zenginlik?